Aslında benim bir yemek şirketim var. Ve kardeşim de o şirketimizin tanıtımı olsun, reklamı olsun istedi. O yüzden başbakanı yemeğe davet etti. Yoksa biz niye koyalım canım kekin içine bomba? Hem biz çok severiz siyasilerimizi. Ne bileyim Süleyman Demirel olsun, Mesut Yılmaz olsun, Bülent Ecevit olsun, Mehmet Ağar.
Hüseyin Ağa.
Hüseyin ha? Yoksa Saddam Hüseyin'in örgütteki kod adı mı bu?
Yok hayır. Çankırı girişinde bir tane köşk var ya, oradaki Hüseyin Ağa.
Dikkat dikkat. Örgüt merkezinin Çankırı girişinde Saddam Hüseyin'e ait bir köşk olma ihtimali var.
Bakın beyefendi, bizim ne Saddam'la, ne Hüseyin'le, ne elle, ne Kaide'yle, hiçbir şeyle bir örgütle bir alakamız olamaz kardeşimle ikimizin efendim.
Esselamun aleyküm. Esselamun aleyküm ya Habib. Merhaba Arzu Parlak. Nerede bizim elmalı kek? Dedi bir elmalı kek. Bomba, bomba. Recep Tayyip'le yemek.
Siz kimsiniz?
Muttalip El Sabit, Mısır'dan.
Ahmet Kırbaş, Milli İstihbarat'tan.
Dilek Kahraman, Eskişehir Kapalı Cezaevinden.
Dikkat dikkat. Arap bağlantısını bulduk. Mısır'dan Müttalip El Sabit.
Hayır bakın Muttalip Bey şey için geldi. Muttalip Bey söylesenize şehrimize neden geldiğinizi.
Hay hay, ben yarınki... Arzu Hanım, ne oluyor?
Burada soruları biz sorarız Müttalip Bey. Sizden başka örgüt üyesi kim var söyleyin bakalım.
Başka, ben bir tek biliyor Zekeriya Beyaz Hoca.
Dikkat dikkat. Zekeriya Beyaz Hoca örgüt üyesi. Tekrar ediyorum. Zekeriya Beyaz Hoca örgüt üyesi.
Ha, ben şüphelenmiştim zaten her konuda çok şey bilmesinden.
Hanımlar siz ellerinizi indirebilirsiniz.
Dikkat dikkat! Tüm ekiplerin dikkatine. Zekeriya Beyaz Hoca'yı şüpheli evin girişinde yakaladık, karakola götürüyoruz. Tüm ekiplerin dikkatine.
Ha, Afyon Uşak Karakolu'na götürmesinler, orası çökmüş.
Demek bütün örgüt üyeleri burada toplanacaktınız ha?
Şimdi bakın beyefendi, bir hata yapıyorsunuz. Ben size anlatıyorum deminden beri. Bizim örgütle mörgütle işimiz olmaz. Biz hayatta görüp görebileceğiniz en şiddet karşıtı insanlarız. Hele siz benim kocamı bir görseniz yani o kadar sevecen, o kadar yumuşak, o kadar insancıl bir adamdır. O kadar...
Tam istediğim gibi oldu, artık rahat rahat kullanabilirim.
Bırak o tüfeği çabuk elinden.
Ne oluyor burada ya? Siz kimsiniz?
Biz Milli İstihbaratlarız.
Milli İstihbarat mı? <laughs> Arzu, yine ne yaptın sen ya? Başbakan'a suikast falan mı düzenledin yoksa?
Evet.
Evet.
Bakın beyler, bir yanlış anlama oldu herhalde.
Artık yanlış anlama oldu mu olmadı mı onu merkezde anlayacağız. Elinizdeki tüfek, Mısırlı işbirlikçi, kekin içerisindeki bomba, başbakanın telefonla tehdit edilmesi, buraya yemeğe davet edilmesi.
Başbakan bize yemeğe mi geliyor Dilek?
Bakın görüyorsunuz değil mi? Kocamın bile haberi yok. Lütfen bakın bunu aramızda çözebiliriz. Hiç kimse duymadan, kimsenin haberi olmadan. Şu işi çözelim. Bu aramızda bir anı olarak kalsın. Olur mu? Hadi ne olur.
Ay anne, duydunuz mu Zekeriya Beyaz Hoca'yı tutuklamışlar.
Başbakan'a suikast planlayan bir örgütün elebaşıymış.
Artık hapishaneden canlı yayına bağlanır. O da günde bir kere.
Ay televizyon açsanıza, sizin kanal özel haber gidecekmiş.
E işte. Bak bunu ben yağladım. Çok keskin oldu. Böyle çarp hemen kafa uçurabilirsin.